Böyle şey mi olur? sekiz yıl önce Devlet Bahçeli ne demişti? Susar mısın ya? Susar mısın? Kürsüyü rahatsız etme. Ne yapıyorsun sen? Allah aşkına.
Birleşme on dakika ara veriyorum.
Yerine git. Üzerinde konuştuğumuz yasanın içeriği bile şu kader planı ve diğer mazeretlerin nasıl da iktidarın işi olduğunu gösteriyor. Yasa patron lehine çedi esnetiyor ve işçi cinayetleri bundan sonra geldiği zaman kalkıp kader diyorsunuz. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı çıktı, kader planı dedi, dini kavramlar kullandı. Kimse dine iftira atmasın. Bunu net bir şekilde söylüyoruz. M H P Genel Başkanı Sayın Bahçeli sekiz yıl önce fıtrat dediğine cinayet diyorlar diyordu. Şimdi ortaklar ya. Fıtrat kader değil, Amasra'da, Soma'da cinayet diyenler samimi değil diyor. Hangi sözüne inanacağız Bahçeli'nin? Hangi sözüne? Bunu bize bir açıklasın bakalım. Sayın Bakan buraya geldi. Bize açıklamalar yaptı. Fakat şunu gördük. Her türlü önlem güya alınmış. Her şey yapılmış. Yahu Sayın Bakan, o zaman patlama neden oldu? Bize bunu açıkla. Bunu açıklamadan gitti. İstifa etmesi gerekiyor. O da biliyor ama etmiyor. Hangi bir bakan istifa etti ki? Mekanizma böyle kurulmuş. Soma'da değişmiş miydi? İşte Soma'da taksir suçuna o, o, e, onay verdirten iktidarın durumu. İlk önce taksir suçu bozuluyor, ardından alevere dalevere hakimler sağa sola gönderilip onay verdirtiliyor. Değişen bir şey yok. Son on yılda üç yüz altmış bir madenci ölümünün olduğu bir ülkedeyiz arkadaşlar. Ve Soma davasının avukatları zulmen tutuklu ve cezaevinde ise bu kazalar bitmez. Soma, Ermenek, Amasra bitmez. Sevgili Selçuk Kozağaçlı ve Can Atalay cezaevinde ise bu sorgulamalar yapılmamıştır ve kader diyerek kimseyi kandıramazsınız. Sansür yasası çıkardınız, ilk icraatınız ortada. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yargıya müdahale ederek hiçbir mesele yoktur açıklaması yaptı. Bu yasanın aslında bir korkutmayla, faşizm ruhuyla insanların korkmasına ve kendini sansürlemesine hizmet ettiğini görüyoruz. Ama halkımız susmasın, korkmasın, konuşmaya devam etsin. Biz de konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü ortadaki cinayetleri görüyoruz.
Taş Kömürü Genel Müdürü önceki hatalarına rağmen genel müdür yapılmışsa bu kaza nasıl olur da olmaz diye sormak istiyorum. Bakın, fıtrat deniliyor, kader deniliyor, Allah'ın işi deniliyor. Hiç kimse dini kavramları istismar etmesin. Biz bunları biliyoruz. Bunların hepsi istismardır. Hiçbir işin fıtratında ölüm yoktur. Alınmayan tedbirler sonrasında yaşanan cinayetler vardır ancak. Muktedirler kader kader diyerek kendi sultalarının kaderini belirlemeye çalışıyorlar. Hayatını kaybeden Şaban Yıldırım gerçeği söylüyor. Ne kaderi? Şaban Yıldırım eşine diyordu ki bu cinayetten üç buçuk ay önce ocakta grizu kaçağı var ve önlem alınmıyor diyordu ve yaşananlar ortada. Muaviye de iktidarım Allah'ın kaderi diyordu. Emevi sultanları da böyle söylüyordu. Cahiliye kaderciliği mi, ah, ahlaki sorumluluk mu? Bunu size soruyorum. Bu din insanları uyuşturmak için gelmedi. Cahiliye kaderciliğini devam ettirmek için gelmedi. Bir de utanmadan dini kavramlar kullanarak ahlaki ve hukuki sorumluluklarını örtbas etmeye çalışıyorlar. Bu kafayla işte geldiğimiz nokta burası. Bakın bunu merhum Mehmet Akif nasıl anlatıyor? Donanma ordu yürürken muzafferen ileri, üzengi öpmeye hasretti garbın elçileri. O ihtişamı elinden niçin bıraktın da bugün yatıp ayaklar altında.
Tamamlayınız.
Kadermiş, öyle mi? Haşa, bu söz değil doğru diyor. Merhum Mehmet Akif yüz yıl öncesinden bugünün Cumhurbaşkanına cevap veriyor. Dini kullananlar, güya muhafazakarlık yaptığını sananlar merhum Akif'in bu sözlerini duysunlar. AK Partililer duysunlar ve vicdanları harekete geçsin dilerim. Çok ümit var vaka değiller. Vicdanlarını sorgulamaları lazım. Bu kaçıncı cinayet? Niye sorgulamıyorsunuz? İşte aranızdan birisi Sayın Yeneroğlu vicdanını zorladı, muhasebe etti, istifa etti. Sayın Fakıbaba vicdanıyla hesaplaştı, istifa etti. Vicdansız olanlar ancak bu muktedire hizmet eder. Başka bir şey değildir. Vicdansızlıktan başka bir şey değildir bu yapılanlar. Bakın ardından da hiç utanmadan işte P K K'lıların beş, on, on beş
Bizim hareketimizin liderine net ifade ediyorum, hiç şeysiz, şeksiz, şüphesiz. Hareketimizin liderine bu şekilde talimat ağzıyla konuşacak Gergerlioğlu olsun veya başkası olsun, yapacak adamın alnını karışlarız. Bu kadar. Net.
Sayın Turan.
Kürsüden istiyorum Sayın Başkan.
Buyurun efendim. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gruplarımızın yüksek hassasiyeti çerçevesinde iki günden beri hem Bartın'ın hem de kanunun kendi ruhuna bağlı olarak bir atmosfer ortaya çıktı. Çok da başarılı bir takvim ortaya kondu. Ama maalesef provokatörlükten başka bir görevi olmayan, psikolojik sorunları olduklarını düşündüğümüz bazı insanların zaman zaman gelip burada konunun tamamen dışında, meclis ruhunun tamamen dışında ezberletilmiş cümlelerle aynı ithamlarda bulunmasını esefle kınıyorum. Bakın değerli arkadaşlar, FETÖ'ye hayatında bir tek cümle söylememiş bir adamın, P K K'ya hayatında bir tek cümle söylememiş bir adamın bu gruba vicdansız demesi şereftir bizim için. Biz sizin için vicdansızız kardeşim. Biz sizin için vicdansızız. Ama bu millet için, bu insanlık için, bu, bu grubun hangi vicdani adımlar attığını, bu ülkenin kardeşliği için, seksen beş milyonun beraber yol yürümesi için hangi adımlar attığını herkes bilir. Bu üslubun, bu edep dışı üslubun kimseye faydası olmadığını söyledim size. Sayın Başkan, hangi arkadaşımız şimdiye kadar bizim grubumuzdan bir başka partinin vekiline vicdansız demiştir? Kaldı ki buradan gidenler vicdanlı, gitmeyenler değil derseniz gidenler için laf söyleme hakkı verirsiniz ama bu bizim adabımıza aykırı. O yüzden ben sayın konuşmacı başta olmak üzere tüm hatipleri en azından asgari bir kahve kültürüne, nezakete davet ediyorum. O yüzden bu üslubu reddediyorum ve kınıyorum Sayın Başkan.
İşin doğrusu vekilimiz bir siyasal eleştiri yaptı. Sayın Bahçeli'nin iki konuşmasını söyledi ve bir karşılaştırma yaptı. Şimdi bunu dolayısıyla böyle algılanmalı. Ve arkasından e, e, başkanın çıkıp, AK Parti Grup Başkan Vekilinin çıkıp gerçekten bence bu meclise hakaret eden dil o dildir. E, vekilimize kürsüden hakaret edilmiştir, söz istiyorum.
Sayın Gergerlioğlu. Bir saniye efendim.
Ya provoke eden bilmem ne diye bir sürü şey söyledin.
Sayın Turan. Sayın Turan.
Sayın Bülbül'ün
Sayın Sayın Turan bir saniye. Ben Sayın Turan bir saniye. Sayın Gergerlioğlu. Müsaade edin efendim. Müsaade, müsaade edin. Sayın Tuğrul, buyurunuz siz, siz buyurunuz efendim. Sayın Gergerlioğlu, size sataşmadan söz vereceğim ama ikinci bir sataşmaya, ikinci bir sa bir tamamlayayım efendim, bir tamamlayayım. Ben yerinizden size söz veriyorum. Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim. Peki buyurunuz, buyurunuz efendim, buyurunuz. Söyle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gergerli, Sayın Gergerli, bir saniye. Bir saniye efendim. Bir saniye. Eli arkadaşlar, bir müsaade müs, müsaade eder misin Sayın Gergerlioğlu? Söz vereceğim. Sayın Turan, Sayın Turan, psikolojik sorunları olduğuna inandığım, ben şunu diyorum. Eğer kendisini kastetmediyseniz bir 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 satış, sataşma.
Alındığını kayda geçsin. Ne dedi ki rahatsız oldu?
Açalım mikrofonu.
Hayır, kabul etmiyorum.
Buyurun Sayın Gergerlioğlu. Buyurun.
Ben, ben belgesiz konuşmam.
Sayın Başkan, hayır.
Sekiz yıl önce dinle beni Sayın Turan, böyle şey mi olur? Sekiz yıl önce Devlet Bahçeli ne demişti? Susar mısın ya? Susar mısın? Kürsüyü rahatsız etme. Ne yapıyorsun sen?
Birleşme on dakika ara veriyorum.
Allah aşkına yerine git. Değerli milletvekilleri, hepiniz biliyorsunuz. Benim bu mecliste milletvekilliğim bir takım katakullilerle gasp edildi, cezaevine atıldım ve Anayasa Mahkemesi'nin on beşe sıfır kararıyla geri geldim. Şu anda da öncesinde birçok ihlali söylediğim için milletvekilliğim düşürülmüştü. Şu anda da hakkı, hakikati söylediğim için burada kürsüde konuşurken iktidar grup başkan vekilinin inanılmaz bir saldırısıyla burada e, kürsü hakkımız gasp edildi ve tekrar bize bu hak verildi. Şimdi bakın, ben size diyorum ki dini kullanarak, dini kullanarak güç, güç devşirmeyin. Kader diyerek, şehit diyerek ahlaki ve hukum, hukuki sorumluluğu ayaklar altına almayın diyorum. Tarihte de bu yaşandı. Bakın, Firavunlar geldi. Gücün hakimiyetini gösterdi. Karunlar geldi, paranın gücünü gösterdi. Tağutlar geldi, Dinin tekelini ve gücünü gösterdi. Şu anda da aynı hadise yaşanıyor. Biz demokrasi diyoruz, hak hukuk diyoruz ve şu anda AK Parti, M H P Cumhur Zulüm İttifakı'nın dini nasıl kullandığını gayet net bir şekilde burada anlatıyoruz. Bize edilmedik hakaret kalmıyor. Neden bağırdığınız ortada. O size, o sizin ayaklarınızla çiğnediğiniz vicdan, vicdanınız size bu bağırtıları yapıyor. Fakat bilin ki vicdansız olduğunuz için bağırıyorsunuz. Bakın halkımız görsün. İşte burada bizi konuşturmak istemeyenleri görsün. Bizim de hakkı hakikati söylediğimizi görsün ve
Diğer.
Burada iki yüz doksandan fazla milletvekilini vicdansız diyen bir dil dinledik. Yetmedi, bu ülkenin yirmi yıldan beri halkın seçtiği helal oylarla görevde olan bir liderine, Cumhurbaşkanı'na muktedir diye kendince ithamda bulunuldu. Sonra siz usule aykırı olarak kürsüye çağırdınız. Biz de haklı olarak hangi maddeye göre söz veriyorsunuz ısrar ettik. Tartışma çıktı, ara verdiniz. Ara vermedeki konuşmamızın amacı güya ilgili kişinin o sözlerini tanzim etmesiydi, düzeltmesiydi. Siz hangi maddeden dolayı söz verdiğinizi hala söylemediniz Sayın Başkanım. Size saygımız, makamımız çok sonsuz. Ama ara vermenin amacı zaten bu değil miydi? Hangi maddeden söz verdik hala bilmiyoruz. Birincisi bu. İkincisi, hangi sözümüzden incinerek neye cevap vermiş oldu az önce Sayın Konuşmacı? Biz bu konuda demokrasiyi bilen, konuşma özgür bilen insanlarız. Herkes konuşsun. Ama siz döner de üç yüz kişiye vicdansız derseniz cevabını alırsınız. Bir daha diyorum, yirmi yıldan beri vicdanımızla yürüyen bir ekibiz. Ama P K K'lıya karşı, FETÖ'ye ses çıkarmaya karşı vicdansız olmakta kararlıyız. O kürsü, milletin kürsüsü. Herkes konuşsun, herkes konuşacak. Ama toplum menfaatine olmayan, kanun ruhuna uygun olmayan, Bartın'daki insanımızın derdine dertlenmeyip de sadece siyasi söylem çıkaran insanlarda isyanımız var. Üç günden beri ağzımızı açmadık, konuşmadık. Hatta bu çok kelime duymamızdan geldik. Ancak insaf edin, ben döner de kürsüye size haşa vicdansız başkan dersem beni atın buradan. Ama siz burada vicdansız diyen insanlara karşı uyarı yapmayı bir tarafa bırakın. Tekrar söz verdiniz Sayın Başkanım. Siz de bu konudaki tavrınızı istemeyerek kınıyorum Sayın Başkanım.
Devam.